Bir yangın yaşamadık. Nedenleri araştırılacak dedi. 3 mahallenin, 3 hatta 5 mahallenin boşaltıldığını biliyoruz şimdiye kadar. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli Antalya'ya, bölgeye gitmiş durumda. Helikopterle haber alır almaz yola çıkmıştı zaten. Manavgat'ın Yeniköy Mahallesi yakınlarında ormanlık alanda saat 12 itibariyle başladı yangın. Farklı 4 bölgeden devam eden yangın hem rüzgarın hem de çam kozalaklarının etkisiyle, sıçramasıyla şehir merkezine kadar kısa sürede ulaştı. Yangın henüz kontrol altına alınabilmiş değil. Çok sayıda işçi, çok sayıda görevli bölgede. Hastaneler başka hastaneye nakledildi. Alevlerin sirayet etme ihtimaline karşı. Ancak hastaneye alevler ulaşmadan zaten kontrol altına alınmıştı. Hastanenin genel müdürü Eşref Karamızrak'tan bir açıklama var. Yangının hastane yakınına kadar geldiğini, ekiplerin müdahalesiyle hastaneye ulaşmadığını, tedbir amaçlı olarak yatan hastaların başka hastanelere nakledildiğini ifade etti. Yaptığı açıklamada. Hakikaten bölgeden gelen görüntüler oldukça kötü durumda. Biz de yayınlarımızda bölgedeki durumu anlamaya çalışıyoruz. Bölgeden yaşayanlar, bölgede halihazırda bulunan muhtar ve belediye başkanlarından almaya çalıştık önemli bilgileri. Kubilay Kaptan'la, afet uzmanıyla konuştuk. O da yayınımızda kozalak sıçramalarının olabileceğini, bu kadar fazla noktadan, çok noktadan kolay kolay öyle kendinden yangın çıkmayacağını, bunun bir sabotaj, bunun insan kaynaklı olduğunu, insan kaynaklı olabilecek risklerin içerisinde de bunun merkeze yakın bölgelerde çıkmış olması dolayısıyla yangının terör eylemi olabileceği ihtimali üzerinde daha çok durulduğunu söyledi. Önemli bir hayvan kaynağımızı da maalesef yangında kaybetmiş olduk.
Kasaplar Mahallesi muhtarı Saim İyiyol telefon hattımızda. Geçmiş olsun Saim Bey. Duyabiliyor musunuz beni Saim Bey?
Duyuyorum, duyuyorum.
Çok çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olasınız.
Bölgeye çok yakınsınız anladığım kadarıyla. Nasıl çıktı yangın? Ne kadar bölgeden çıktı? Nasıl bir hızda yayıldı? Şöyle bir 12'den beri neler yaşıyorsunuz orada?
Valla kalabalık bir şey tabii, 3-5 yerden yangın çıktı biraz. Çok sıkıntı oldu. Evler birebir direkt ateşle iç içe kaldılar. İki tane evimiz gitti. Üçüncüyü söndürüyoruz. Atladı, yer yer atladı binaları ama balkondan, içeriden, dışarıdan müdahale ettiler, söndürdüler. Şimdilik ateş kontrol altına alındı. Uçak ve helikopterler, işte çok sayıda arazörler, ne bileyim insanlar, mahalle sakinleri olarak bizler hep beraber gittik. Bu yangın biraz sıkıntı çıkardı insanlar. Çok kötü evlerin içerisindeki ormanlarda olmasından gerçekten çok büyük panik içerisinde olduk. Ya Allah'ım da korudu gerçekten.
Yaralı var mı? Can kaybı var mı?
Yok, yok, yaralı yok. Allah'ın izniyle o şekilde olmadan çevre illerden, ilçelerden de takviye geldi. Uçaklar olsun, helikopterler, arazörler. Şu an bir şeylik yok. Yara alınmadan ve insan can kaybı olmadan iki binayla kurtarıldı. Ama daha harici köylerde de var. Köyler çok kötü. Bu merkez diğer köy çok kötü.
Şimdi sonuçta Maldacan'ın yongası, zeytinlikler, bademlikler, tarlada ürünler olduğunu biliyoruz.
Yani. Tabii ki.
O durum ne, nasıl açıklarsınız?
Şimdi köy hakkında tam olarak bir şey bilmiyorum. Duyduklarım insanların Kalemler Mahallesi olan yerde insanların evi ve hayvanlarının yandıklarını duydum biraz önce. Bir tanesinin kız kardeşi orada oturuyormuş. Ondan öğrendim onu da. Daha henüz ama o konu hakkında bilgim yok ama şu an ben karşımda gözüküyor. Havadan, buluttan, dumandan başka bir şey gözükmüyor.
Rüzgar etkisini sürdürüyor mu Poyraz?
Çok, evet. Rüzgar olmasa şimdiye bitti, söndürdülerdi zaten.
Bölgenizden hastaneye giden var mı dumandan etkilenen ya da ambulans var mı?
Tabii ki ambulans var ama bölgemizden hastaneye giden yok. Yakın bölgede hastane vardı. Hastaneye boşaltmak zorunda kalındı. Eslem Hastanesi vardı. Şimdi orayı boşaltıldı. Komple devlet hastanesine gidildi.
Anladığım kadarıyla yan yanasınız ilk çıkış noktasıyla yangının.
Mecbur kalındı.
Sizin gibi bölgede etkilenen yakın mahalleler var mı?
Zaten etkilenen Kavaklı Mahallesi etkilendi. Ben Kasaplar Mahallesi muhtarıyım. Ben birazcık daha berideyim ama sonuçta iç içeyiz o mahalleyle, aramızda bir yol var. Tamam, yolun bir kısmı yukarı tarafında birazcık aramız var da tabii ki biz de hemen olay yerine gittik. Gittik de elimizden geldiği kadar işte Efendim?
Tatil beldelerine ne kadar yakınsınız? Tamamlayın lütfen siz.
Elimize hortumlar aldık, bilmem ne aldık, kovalarla su dökmeye elimizden geldiğince bir şeyler yaptık ama tabii ne kadar yapabilirsin?
Bir taraftan Mustafa Yiğit'in açıklamaları var.
Evet.
Manavgat Kaymakamı'nın.
Kaymakam.
Sormak isterim ben de, ne kadar mesafedesiniz tatil bölgelerine?
Tatil bölgelerine şimdi atıyorum Sorkun tarafı da tatil bölgesi ortalama 3 kilometre, Side bölgesi de 5 kilometre. Yani bizim zaten yerimizle yanan yerle o Side 5-6 kilometre, Sorkun bölgesi, Titreyengöl tarafı, Sorkun da tabii ki turizm bölgesi, oralarda 3-3,5 kilometre.
Oralara kadar ulaşmış durumda mı?
Hayır, oralara gitmedi ama sonuçta gidebilirdi. Çünkü hiç beklenmedik yerlere ateş attı. Yani kozalaklar uçuyor varıp hiç beklemediğiniz yerde ateş çıktı.
Az önce Kubilay Kaptan'la, bir afet uzmanıyla bağlantı yaptık. O özellikle bölgesine göre yaşadığı yerde oluşabilecek herhangi bir afet ya da riske karşı bölge halkının mutlaka eğitilmesi gerektiğini, bu eğitimlerin verilmesi gerektiğini söyledi. Böyle eğitimler hiç mahallenizde gerçekleşti mi? Mesela işte İstanbul'da yaşayan, İzmir'de yaşayan biri için deprem eğitimi, Antalya'da yaşayan biri için mutlaka her yaz zaten böyle yangınlarla mücadele etmek mecburiyetinde kalınıyor. Yangın eğitimi verilmeli görüşündeydi. Hiç buna benzer bir çalışma yapıldı mı bölgenizde, mahallenizde, ilçenizde?
Ya bunları yer yer tabii ki verdiler. Ama komple mahalle sakin olarak değil, yer yer küçük böyle halk eğitimde olsun, şurada olsun veya kaymakamlıkta olsun, atıyorum yangınla ilgili olsun, ne bileyim kene ile ilgili olsun, korona ile ilgili olsun açıklamalarda ve bilgi veriyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar halkımıza bilgi vermeye çalışıyoruz. Gelenlere, muhtarlıklarımıza da yazılar atıyoruz. Kaymakam Bey'den aldığımız bilgileri Facebook'lardan paylaşmaya çalışıyoruz. Aklımız işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Bölgenizde kontrol altına alınabildi mi?
Şu an alındı. Şu an alındı.
Ortalama 10 dakika, 15 dakikadır alındı veya 20 dakikadır kontrol altına alındı bölgemizde.
Soğutma çalışmaları yapıldı mı?
Evet, devam ediyor.
Tekrar sıçraması ihtimali var mı? Çünkü kozalaklarla anladığım kadarıyla yangın farklı farklı bölgelere rüzgarın da etkisiyle aynı zamanda yeniden ulaşabiliyormuş. Bu soğutma çalışmalarından sonra böyle bir risk devam ediyor mu biliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki şu an ilçemizde bulunan ne kadar beton araçları varsa, ne bileyim itfaiye haricinde şimdi beton araçları, ASAT'ın ilaçlama araçları, belediyenin ne kadar araçları varsa o beton araçları zaten sürekli şey yapıyor. Soğutma işlemleri yapıyor. Diğer itfaiye araçları daha tazikli ve daha güçlü olduğu, daha tecrübeli oldukları için onlar direkt ateşlere müdahale ediyorlar.
Peki.
Herkes şu an seferber oldu yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok büyük geçmiş olsun hem size hem tüm Türkiye'ye, hepimize.
Ben teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ederim. Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Hangi kanalda çıkar bu? Bizim konuşmamız çıkar mı çıkmaz mı?
TV100'de canlı yayındasınız şu anda.
Anladım, anladım. Tamam. Ceyran elektrik yok da kusura bakmayın. Tamam, Allah.
Yok tabii, elektriğin vesairenin de anında kesilmesi gerekiyor herhalde yangın durumunda.
Kesildi, kesildi. Kesildi, elektrikler yok zaten şu an. Sıkıntı büyüktü ama çok şükür can ve mal kaybı olmadan merkezi olan, kendi bölgeme ait olan yerde bir şey kalmadı Allah'ın izniyle.
Peki, çok çok geçmiş olsun.
Söndürüldü, kontrol. Çok teşekkürler. Sağ olasınız. Sağ olasınız.
Evet, hepimize büyük geçmiş olsun diyelim tekrar. 450 orman işçisi halihazırda görev yapıyor bölgede. Bir kez daha hatırlatayım, 4 ayrı bölgeden bahsediliyor. Dolayısıyla yangın kontrol altına alındıktan ve umuyorum hiçbir mal ve can kaybı olmaksızın çıkıldıktan sonra ilk konuşulması gereken, üzerine yoğunlaşılması gereken mevzu elbette kundaklama olup olmadığı, bir sabotaj olup olmadığı olacak. Az önce Kubilay Kaptan'la da yayınımızda konuştuk. Merkeze yakın olması aslında kundaklama olması ihtimalini çokça akla getiriyor dedi. Benzer şekilde yine yayınımızda Muhittin Böcek, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'yla konuşmuştuk. O da kundaklama olması ihtimalinin yüksek olasılık olduğunu, bunun araştırılacağını söyledi. 4 ayrı yerden çıktı. Daha önce böylesi bir yangın görmedik demişti Muhittin Böcek de. Nedenleri araştırılacak dedi. Çeşitli mahallelerin boşaltıldığını biliyoruz. Mümkün mertebe kontrol altına alınmaya çalışılıyor elbette yangın. Ancak yoğun poyrazın etkisiyle ve kozalak sıçramalarıyla birlikte yeni yeni yerlere doğru Yangının sıçradığı, dolayısıyla kontrolünün görece güçleştiği de yetkililer tarafından paylaşılıyor. 450 orman işçisi, 2 uçak, 11 arazözle müdahale ediliyor bölgeye.
Benzinliğin dibi. Abo.
İlçe merkezine kadar alevlerin ulaşmış olması elbette bölgede trafiğin de felç olmasına neden olmuş durumda. Bölgeden uzaklaşmaya çalışan vatandaşların yaratmış olduğu trafikte cabası. 2 uçak 11 arazöz demiştim az önce. 111 arazöz, 6 dozer, 2 uçak, 15 helikopter ve 450 orman işçisi var an itibariyle Manavgat'ta yangına müdahale çalışmalarında. Bölge illerden, bölge ilçelerden de hızla yardım uzanmış durumda. Bakan Pakdemirli'nin de bölgeye gittiği bilgisi var. Antalya